Yok. Yerde
Geç.
Tamam kanka ben dur.
Yalayla vur.
Oğlum iki türlü de vurur.
Kur'an'ını biliyorlar bunlar.
Bu
Yine de kendini azıcık koru.
İyi havla var bunlara şunlara.
Elini enseme doğru getir lan.
Hesabı.
Yarın doğru bizi kaçmayacak mı oğlum?
Elini kaçıracaksın kafanı değil.
Elini kaçır. Ot geçip gel lan. Kendin kaçma oğlum, elini kaçır.
Ya biz ne diyoruz?
Nasıl düşüreceksin? Sen ta kendini kaçırıyorsun. Bak
Bak öyle olmaz, öyle olmaz.
İyice vur oğlum.
Kanka iyice geliyor.
Ona vurma fazla yüklenme vallahi. Istır her bir kere kolunu.
Öyle sokarken vuracaksın.
Oğlum sokarken vursana.
Kaçma da vur.
Oğlum kendini şöyle kaçırma. Tamam mı?
Kolunu kaçıracaksın kolunu.
Biz ne diyoruz oğlum? Böyle
Kafanı kaçıracaksın. Ha öyle kafanı kaçırma. Kolunu Sen kolunu
Kaçırma böyle kaçırma.
Kendini kaçırma ha şu kolunu Sokacağım.
Ecuk daha yakın diyorsun Turan. Ecuk ayaklarını yanaştır bu kaçıyorlar.
Oğlum bak sana bir akıl vereyim. Sen suratına ne kadar elime gittikçe sen bunu suratına kadar yaklaştıkça kolay vurun kafasını.
Eşek bak.
Ne diyor ya?
Sen suratını da kaçırıyorsun, elini de kaçırıyorsun.
Nasıl bakıyor ki götür.
Yutkun bana. Bu.
Yanaş böyle.
Şak.
Yok öyle vuramıyorum daha yer taşta.
Bu
Sana ne bu?
O kadar bak bunu kişi vay.
Ne diyorsun oğlum? Bırak lan
Gözümü kapat dedi adam.
Vay şimdi.
Ben alacağım.
Lan oğlum ben de
Usta geldi usta.
Bir şakın duruyor ya.
Şunu şapkaya takacağım. Kulakları kapat kulakları.
Adam
Neyse oğlum.
Yer taşta böyle olmaz Yusuf.
Yok yok tamam
Kulağı acıdı lan yeter.
Kimin ya?
Yer taş. Sağ onu geçiyor.
Kimin kulağı acıdı?
Bunu.
O
Kulağına taksın.
Ya
Ya Yusuf neydi?
Oğlum
Sağa geçir sağa.
Lan sağa kıyamıyorlar. Kaç bak sola şunu bana ver ben.
ya arkadaş ben de soldan iyice vuruyorum ya. Manyak ya bu. İşte hep bundan Avrupa Birliği'ne giriyor. Avrupa Birliği'ne bundan girmiyor işte.
Arının sesine bak. Bu tamam.
Oğlum, kim arıyor?
Kurtarın diye mesaj mı attın ya?
Basın burayı. Avrupa Birliği'ne gidiyor.
Oğlum onun kendi kaçıyor ya.
Adam gibi dur oğlum, adam gibi dur. Ama şu değil.
Ya böyle o zaman da kolumuz hareket etmiyor.
Etmez işte ben de şu çabuk.
Bak.
Sana oğlum. Nereye eder. Nereye sola sokarım. Tamam. Sana oğlum. İstersen kafasını öperim.
Vur tamam biraz.
Oğlum buraya çalışmıyoruz tamam mı? Çalışsak buraya çalışırız, burada buraya çalışırız. Tamam. Bayan olursa buraya çalışırız.
Elini koy elini.
Kibar konuşuyor.
Nereye koyacağımı şaşırdım.
Bu tarafa yaslama, bu yandan ben vururum.
Anasını tut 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 vururum kafana.
Kolunu kaldır kolunu.
Ha. O ciddi durmuyorlar ki.
Ciddi oynayacak oğlum bak. Bak burada oyun oynuyor ama.
Bak bu arı oyunu kim vurduya döner, ondan sonra daha kötü olur.
Bak istesen vursa dön ya. Sana çıkacak bak burada dula baza var. Bak biliyorum dört gündür ben ne
Aynen.
Dört gündür diyor biliyorum.
Bir senedir ben de basayım kanka.
Kaç senedir?
Yaş. Ağzına ağzına.
O bak zaten sesim yok bak.
Yusuf çalacağını bir bak gidelim.
Oğlum Allah oğlum hani olsun.
Ya başka oyun oyunu yap.
Ya bana ben bunu oynayacağım sabaha kadar oynayacağım. İkiniz de sabaha kadar oynayacağım.
Ha Mahmut.
Hadi kaçın lan hadi.
Lan kaçma lan kaçma. Bir dakika.
Parmağına basma.
Ben abiyle Yusuf şuna ben bir dakika göstereyim tamam mı?
Bana çok mu? Çok mu?
Oğlum.
Kolunu kaldır kolunu. Ha öyle aynen öyle oynayacaksın ha.
Ha bak böyle diyeceksin.
Oğlum sen
Ya bunlar kafayı da kaçırıyor.
O da biliyor da donuz.
Bak şimdi bak. Ha. Böyle dersen şöyle diyeceksin ha.
Elle Elle götürdükçe kafayı getiriyor.
Aynı bak aynı böyle diyeceksin. Abiyle duracaksın tamam mı? Bak.
Yapıştır diyor.
Tamam mı? Böyle diyeceksin.
Adam usta ya vallahi öğretmen.
Topal sokun yüzünü sen görmedin mi? Dövdüm. Oğlan burayı kıpkırmızı ettik de ulan acımadı.
Gidiyor lan.
Topal sokunu yüzü bir dövdüm vallahi var ya.
Acımadı ki diyor.
Acımadı ki değil. Daha hala çalıyor daha. Şu kolum var ya yoruldu vura vura.
Hadi vuruyorsun.
Ama oyunu biliyordum kaçmıyor.
Biliyor oğlum.
Ben de çok yedim.
Çok da düşürdü amına koyayım. Bak işte enayi işte kafama vursa düşürecek.
Vay. Kola kola kola.
Elini çek Mahmut, elini çek, elini çek.
Mahmut sen kaç lira
Tutma yüzüne.
Aya lan.
E tamam yüzüne gelirse karşıma olsun.
Kulağın
Mahmut.
Kulağın kapı.
Lan ey sana ne oluyor? Sen de geriye git Mahmut ha.
Yok oğlum Mahmut.
Mahmut biliyor bu oyunu da yapmıyor.
Oğlum yapmayı diyorsan.
Daha hiç buraya geçmedim kanka, oraya geçmedim.
Şimdi kaçmam hadi. Şimdi kaçmam hadi. Şimdi ne desene
Öyle mi olacak?
Yani bu aynı işte.
Koş.
Mahmut öyle bak burnuna da var ha.
Ne diyeyim oğlum neyle bu? Hepsini mi kapardın geri?
Piçi kapatıyor.
Yapma lan oğlum.
Elini çek Mahmut, elini çek.
Kaçma yok. Ben sana her türlü getireceğim.
Mahmut. Şöyle boynunda daha ayır oğlum yüzün öyle burnuna gel.
Neyle gideceğim oğlum? Tamam işte abi beni.
Onu iyi çalışıyor ya.
Can. Arının götü çıktı lan.
<laughs> Vay.
Bu arada oğlum ya.
Adam gel gel. Ben seni bu sabaha kadar vuracağım. Sen bilirsin ben bilirim. Burnumuzun vazinadı var ya.
Topağı uzat.
Oğlum biraz sen Yusuf.
Nasıl düşeceğim oğlum?
Oğlum nasıl Aman bak o adamlar düzenliyor o zaman oraya yatıyor kalkıyor hiç.
Oğlum vurmadın mı?
Biz geçecek mi lan o Yusuf? Ortaya biri gelsin de oraya geçecek.
Vallahi ben
Ya orta iş bilmiyorum ben daha taşımıyorum.
Vallahi ben O zaman ortaya geç ben sana çalayım böyle. Ben kıyıda çalışayım.
Gel lan.
Tamam mı?
Gel lan.
Tamam böyle sen bana basacağım çakana ben geri vuracağım sana.
Tamam geç geç.